Şöyle şu gölgeye şey yapalım.
Şuraya geçeyim.
Böyle yapalım, böyle yapalım. Evet, şöyle şey yapalım. Gene erkekler bir tarafa, hanımlar bir tarafa inşallah.
Sen kürsü şu, otur şu. Rahat olun.
Şöyle yanaşın biraz. Yanaşın şöyle, yanaşın, yanaşın şöyle.
Çok güzel oldu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bulunduğumuz bu mescidin ismi Mescid-i Ğamâme. Türkçesi Bulut Mescidi, Bulut. Nereden geliyor Bulut Mescidi? Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye hicret ederken yanında Ebu Bekir Sıddık Efendimizle beraber bir deve üzerinde geliyorlar. Mekke'den çıktılar, buraya gelinceye kadar Peygamberimizin ve Hazreti Ebubekir'in üzerinde bir bulut, aynen böyle şey yapan, böyle soğuk serinlik veren klima gibi buraya işte Bulut Mescidi buraya kadar geldi. Bulut Mescidi Efendimiz üzerinde ve yani Mescid-i Ğamâme Arapça, Türkçe'de Bulut Mescidi Efendimizin bu efendim buraya kadar takip ettiği için Bulut Mescidi diye Osmanlı ecdadı, bu Osmanlı yapısı. Ecdadı bunu yapmıştır. Kıymetli kardeşlerim, burası şimdi orası mahallenin içiydi. Efendim orası bizim ilk 88'de ilk geldiğimizde oralar Osmanlıların medreseleri vardı. Efendim Ali Ulvi Kurucu, Erzurumlu Mustafa Efendi, Konyalı Hasan Efendi, oralar hep şeydi, merkezdi yani. Burası geniş olduğu için o zamanlar Peygamberimiz bayram namazlarını, cuma namazlarını ilk zamanlar bir de güneş tutulması ve bu namazları burada kıldırırdı. Burada kıldırırdı kardeşlerim. Ve onun için buraya işte Bulut Mescidi deniyor. Değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü Efendimiz şeyden çıktığında, demin anlattı ya, Kuba'dan çıktı. Şeyde yolda cuma farz kılındı, namaz kılındı. Oradan buraya kadar geldi kardeşlerim ve burada buraya kadar gelden buraya kadar şeyde hanımlar bir tarafta, çocuklar bir tarafta böyle Tala al Bedri aleyna diye onu okuyarak, ilahi okuyarak üzerimize güneş doğdu, peygamberimiz geldi falan böyle şey yaptılar. İşte burada peygamberimiz hani akrabaları diyorlar ki ya Muhammed senin dayıların bize gel, başkaları ya Resulallah bize misafir ol falan. Efendimiz dedi ki mübarekler ne dersiniz? Şimdi birine geçsek öbürü kırılacak. Bu devenin yularını bıraksam, bak burada oldu hadise, burada. Kardeşlerim, bıraksam, kimin evine girerse oraya misafir olsam, işte o buradan başladı. Fakat kıymetli kardeşlerim, ben gelirken otobüste Uçaktan gelen otobüse bir parmak alalım. Kim vardı benim otobüste? Kimse var mıydı? Siz yokmuşsunuz bak. Hayır abi, bayanlardan diyorum. Yokmuşsunuz bak. Şimdi bak burada, buranın da önemli bir hadisesi var yani. Burada Osmanlı Devleti kardeşlerim, bura Mekke, Medine, Halep, Şam, hep bunlar bizim ilimizdi. Osmanlı'ya bağlı ilimizdi yani. Bunlar Ramazan-ı Şerif yani 3 aylar girerken, 3 aylar yaklaşıyor. Rabbim nasip eylesin yaklaşmayı. Girerken kardeşler Osmanlı Sürre Alayı diye bir alay var. Sürre Alayı. Onun görevi 3 aylar girerken külliyatlı yiyecek, içecek, giyecek, para kardeşlerim onları şey yapar. Onları buraya getirir. Ramazan-ı Şerif'in birinden Arefe gününe kadar dağıtım yaparlar. Dağıtım yani dünyadaki o zamanki Müslümanlar biliyorlar ki Osmanlı Devleti fakir fukaraya yardım edecek diye o fakirler hep gelirler buraya. Yemen'den, başka Habeşistan'dan, başka yerden, yani Mağrip diyorlar bu. Fas, Tunus, Cezayir hep oradan gelirler. Fakirler gelir. Çünkü bir sene yetecek kadar şey verirler onlara Osmanlı Sürre Alayı. Şimdi değerli kardeşler, yine bir Ramazan 3 aylar başladığında kıymetli kardeşlerim, Sürre Alayı güçlü yardımlarla İstanbul'dan çıktı. İstanbul başkent o zaman, payitaht. Kardeşlerim o Gebze sırtına kadar o devletin ileri erkanları Sürre Alayı'nı uğurladılar. Uğurluyorlar yani. Orada kardeşlerim oradan işte uğurladılar. Onlar devam ettiler. Onların içerisinde askerlerin biri de Urfalıdır aslı. Okullarda bilmiyorum şimdi yok herhalde. Eskiden sen eski müdürsün yani. Nabi, şair Nabi'nin şey vardı. Bazı kitaplar... Hayır, doğru. Sen ilkokul baktın evet. Liselerde, İmam Hatiplerde şair Nabi'nin orada şeyleri vardı yani. O da asker. O da asker yani şeyin içerisinde. Grubun içerisinde. Bağdat üzeri. Bağdat üzeri geliyorlar kardeşlerim. 30 kilometre kalınca Medine'ye Sürre Alay Komutanı diyor ki askerlere burada çadırları kuralım. Burada dinlenelim. 30 kilometre bir istirahat yapılır. Kitaplarda öyle geçiyor. Buradan çıktık mı Medine'ye varacağız. Herkes iyi dinlenelim, istirahat edelim ve ondan sonra diyor kardeşlerim yardım getiriyorlar yani. Şimdi önce alay komutanı çadırını kuruyorlar askerler. Diyorlar komutanım siz istirahat buyurun. Kendi çadırlarını kuruyorlar. Derken Sürre Alay Komutanı çadırında o anda Nabi nöbetçi, Nabi. Asker Nabi.
Kardeşler, şimdi silah o zaman şarttan göre silah ne elinde? Çadırın etrafında nöbet tutuyor Nabi, asker. Bir ara o çadırların şeyler oluyor böyle havasın diye pencereler olur yani. Aydın'ı var mı şimdi? Yörük var mı yörük? Onlar sen bilin tabii onu. O çadırlarda şey olur böyle pencere olur, havalandırma penceresi. Açıkmış ve bakıyor ki Sürre Alay Komutanı kardeşlerim şey yapmış. Sırtını orta direğe dayamış. Orta direğe dayamış. Ayaklarını uzatmış. Oturuyor. Bak 30 kilometre ileride. Nabi içeriye bakıyor. Komutan oturmuş, ayağını uzatmış. Ama ayağını Medine'ye doğru uzatmış. Dikkat buyurun yani. O zaman Nabi şunları söylüyor. Sakın terki edepten. Kû-i mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Ey Nabi, edebe müraat şartıyla gir bu dergaha. Bu segâh-ı enbiyadır, makamı Mustafa'dır bu. Bunu söylüyor. Komutan hemen toparlandı. Hani bak, sakın terki edepten. Kû-i mahbubu hüdadır. Yani ve Allah'ın hüdanın mahbubu sevgilisi Muhammed'e gidiyor. Ayağını o tarafa uzatma anlamında söylüyor bunları yani. Kardeşlerim hemen toparlanıyor komutan. Evladım asker buyur komutanım diyor. Adın ne? Nabi. Ben bir hata ettim. Hata ettim. Aramızda kalsın diyor. Kimseye söyleme diyor. Bir hata ettim ben. Ne hatası? 30 kilometre ileriden ayağını uzatmış Medine'ye doğru. Ecdadımızın verdiği dine, peygambere verdiği şeye bakın kardeşlerim yani. Ve aramızda kalsın, ben hata ettim diyor yani. İşte buraya geliyorlar. Tam buraya geldiklerinde ama daha Medine'ye girerken Nabi postalını çıkarmış, ayak yalın geliyor bu tarafa doğru. Dediler askerler, Nabi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Peygamberim olur ki yalın ayak buralara basmış olabilir. Peygamberimin yalın ayak bastığı yere ayakkabına basmaya haya ediyorum der kardeşler. Şimdi buraya gelince tam buradalar. Burada şair Nabi, asker, daha gençler asker yapmayan var da asker yapanlar bilir. Asker sürünme hareketi var. Sürünerek bir gidilir askerde bir şeyde. Buraya gelince buradan sürünerekten şey yapıyor. Yatmış böyle sürünüyor. Nabi ne yapıyor? Ne yapıyor dedi diğer askerler. Peygamberimin huzuruna böyle ayakla şey var mı? Haya ediyorum. Ben kim oluyorum ki dedi diğer kardeşlerim yani.
Tam bu arada iki tane burada o zaman, şimdi 11 tane minare var burada bak görüyorsunuz. İki tane minaresi var. Birisi işte bu Bab-ı Selam kapı, şurada demin oradan geçtik. Yeşil kubbe bak görünüyor, yeşil kubbe çadırın arkasından. Bir o var minare, bir de selamladı, erkeklerden selamladı çıktı bir kapı var. İki tane minare var burada. Kardeşlerim böyle elektrik falan yok. Oraya çıkmış iki tane müezzin sabahleyin cuma sabahı kardeşlerim şey yapıyorlar. Orada naat yani hani sela okunur ya cumadan ezandan önce sabah namazında, Türkiye'de hala bu var yani. Bunu söylüyor döne döne şeyden müezzinler. Sakın terki edepten kû-i mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Ey Nabi edebe şeriat, edebe riyaz şartıyla gir bu dergaha. Bursa gâh-ı enbiyadır, makamı Mustafa'dır bu. Kardeşlerim, komutan dinliyor, bunu söylüyorlar ya. Dönüp bunu söylüyor. Nabi çağır şunu abi diyor. Nabi koş. Kalkıyor, buyur komutanım. Ayıp diyor ya. Ayıp ya. Ne komutanım diyor. Dinle bak, müezzinler dinle diyor. Ne diyorlar? Komutanım ben sen mi öğrettin bunlara diyor. Ben ilk defa geliyorum komutanım. Ben nereden öğreteceğim bunu diyor. Nabi. Ama sen dediklerini söylüyor bunlar. Komutanım diyor ben ne bilirim nasıl. Hemen diyor gidelim, onlar tam ezan okunuyor, şey söylemişler naatı. O kapının şu beriki Babu Selam'daki iki kapı var o zaman. Müezzin efendi inmiş, tam çıkıyordu şeyden, minareden, karşılaşıyorlar. Müezzin diyor ki, biliyor çünkü 3 aylarda yardım gelecek Osmanlı'dan. Sultanım hoş geldiniz, komutanım hoş geldiniz diyor Hoca efendi. Selam veriyor komutan. Diyor evladım diyor, biraz önce diyor ezandan önce bir naat söylüyordun. Onu sen nereden öğrendin? Her zaman söylüyor mu bunu diyor. İlk defa söylüyorum bunu komutanım dedi. Bunu nereden öğrendin sen dedi. Ezana yakın. Hani efendim hadisi var. İmsak vaktine yakın görülen rüyaların %85'i rüya sadıka diyor Peygamberimiz. Dedi ki komutanım, dedi ki ben dedi tam kalkacağım zaman namaza Peygamberim geldi bana, Resulullah geldi. Evladım, Nabi adında bir ümmetim geliyor, onu böyle karşıla dedi Peygamberim bana diyor kardeşlerim. Oradan sonra öbür müezzine koşuyorlar, o da çıkmış gidiyor. Hoca efendi, hoca buyur, o hoş geldiniz komutanım. Ona da soruyor. Bunu her zaman söylüyor mu? İlk defa bugün söyledim. Nereden öğrendin? Aynen o ben peygamberim bana dedi ki Nabi adında bir ümmetim geliyor, onu böyle karşıla. O zaman kardeşler Nabi Allah diye bir yere, toprağa atıyor kendine, ağlıyor. Demek peygamberim bana ümmetim mi dedi diyor. Peygamberim bana ümmetim mi dedi. Allah'ım ya Rabbi, Allah'ım Habibin hürmetine bize de inşallah yarın mahşerinde ümmetim dedi kullardan eyle ya Rabbi. Amin. O gruba ilhak eyle ya Rabbi. El Fatiha.